Ay bunlar da bu havada bile balık keyfi yapıyorlar baksana. Meşaleler, <laughs> ambiyansa bak. Biz de müştemilatta fasulyeye ekmek banalım.
Ay Elmas abarttın ama. Alt tarafı balık yiyorlar. Aa,
E gel hadi bir akşamlar demeyecek miyiz ha küs gibi?
yok artık.
Nur! Gel bak sana ne göstereceğim. Bak balıkları nasıl pişiriyorum bak.
Ayaklara bak. Güya selam sabahı da kesti kocasıyla.
Elmas, Elmas kurban olayım yardım et kızım. Babanın pansumanını yapalım. Gözüm doğru düz görmüyor, bağırıp çağırıyor hadi.
Aman be.
Bak bu balıkların hepsini babam tutmuş.
Aferin babana.
Hadi sen gir içeri bakayım. Emin abinden biraz daha kömür iste. Hadi koş. Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ha? Ne işin var senin alışverişte?
Asıl senin telefonda, karınla, pardon eski karınla aşk muhabbetlerin neydi Yiğit Bey?
Senin Sinan'la ne işin var ha? Nasıl hediye alırsın ona? Bir de utanmadan poz vermişsin.
Kıskandın mı?
Bak, beni sinirlendirme.
Sinan geliyor, sus bence.
Beni susturacağına kendine hakim ol.
Nur, bugün seni yeni kıyafetin içinde görmek isterdim ama...
Hava yağmurlu. Başka sefere artık.
Sinan, şuradan balıkları versene bana.
Enişte sen bu mangal işini unuttun herhalde. Pişmemiş o balıklar daha.
Olsun canım, beraber pişiririm işte hepsini, ver.
Ben vereyim size Sinan Bey.
Tamam sen gitme bir yere. İçeriden Mert'i çağır. Geç kaldı, hadi kömür getirsin biraz.
Mert geldi işte.
Hah, Aytül Hanımlar da geldiğine göre yemeğe başlayabiliriz artık.
Nasıl yakışmış mangal bile kocamın eline.
Ben artık halamları bekletmeyeyim. Size afiyet olsun.
Nur, dur gitme bekle bir dakika. Hı. Zarf bulamadım kusura bakma. E al, Niye bakıyorsun kızım, alsana. Ay anlamadı bu. Ya annem unutmuş, kusura bakma. Ee, ben de hem gönlünü almak için beş yüz lira fazla koydum, hem de maaşını iki bin lira yaptım. Al.
Ay Nur hiç anlamaz para işlerinden. Alsana Nur. Al, bu senin hakkın. Senin emeğinin karşılığı alnının teri ya.
E bundan sonra paranı da öyle çarçur etme. Burada fazla masrafın yok nasılsa. Biriktir paranı. Ondan sonra alışverişe gittiğimizde elbisenin Sinan'ın almasını beklemezsin. Kendi elbiseni kendin alırsın Nurcuğum.
İclal. Hadi sofraya geçelim hadi.
Ay, acıktın mı sen? Ellerin titriyor. Ay parayı düşüreceksin. Gel. Kaç para demişti o? İki bin.